Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün İzmit Körfez pistindeyiz. Sonraki yarışımız daha önce söylemiştim sanırım. İzmit Körfez pistinde Türkiye Karting Şampiyonası'nın 3. ayağı burada olacak. Ve iki yarışın arası da çok kısaydı. Yani geçen hafta bugün aslında yarışıyorduk. Hemen bir hafta sonra geldik, yeni pistimizdeyiz. Baştan yeniden öğreniyoruz sıfırdan. Şimdi ilk seansa çıktık. Oradan geldik. Ufak bir talihsizlik yaşadım. Benim depomun kapağı tam kapanmamış. Bacağıma benzin döküldü ve yakıyor ciddi şekilde.
Abi ne oldu abi abi abi?
Yanıyorum. Ya anlatacağım bir dakika. Çekmeyin kardeşim. <laughs> Bacağım yanıyor şu an. Feci. Bir de biraz daha. Peki nasıl benzin çıktı? Abi depo kapağını düzgün kapatmamışlar. Sıkmamışlar. Öyle arabada titreşiyor ya sürekli. Arkadaşlar görüyorsunuz, sıfır kurgu, doğallığında gelişiyor olay. Mikrofonumuz bile yok yani, koşarak çıktığım için. Ya şimdi bir şey demek istemiyorum da. Yani onu da bir sık be abi. Yandık. Bacağım yanmasına rağmen biraz ıslatıp geri çıktım. Yana yana da olsa böyle bir 5-6 tur daha attım. Bakalım işte öyle günümüz devam ediyor. Bakalım yeniden sıfırdan öğreniyoruz ve bu hafta tekrar burada yarışacağız. Şimdilik öyle, izlemeye devam edin. Oğuz, sen bayağıdır videolarda konuşmuyorsun benim. Tork Spor'da mı konuştun? Biz Tork Spor'dan iyiyiz.
Tamam.
Değil mi? Bizim kanal mı Tork Spor mu? Benim kanalım mı Tork Spor mu ya? Bu kadar zor mu bu soru?
Senin kanalın.
Ya duy buradan, Tork Spor. Fortnite ile babacı.
Fortnite.
Bir tane de sana Fortnite kaskı lazım Oğuz.
Var mı?
Buradan rakiplerine ne demek istiyorsun? İzmit yarışı için hazır mısın?
Get wrecked bozo.
<laughs> Evet arkadaşlar, duydunuz. Eğer mini kategorideyseniz korkun. Çünkü Oğuz Aydoğan geliyor. İzmit yarışında hiç olmadığı kadar hazır. Tuzla'nın intikamını alacak. Bodrum Ahlak Masa'nın aradığı o isim var.
Evet. Evet.
Her yerde aranıyor. Kulüplere girmesi yasak.
Bir süre uzaklaştım.
Kulüplere giremiyor.
Evet, bir süre uzaklaştım Bodrum'dan.
Her yerin blacklistinde var. Her mekanda, her türlü her piyasanın aranan çocuğu Buğra'yla beraberiz.
Ya. Evet dostlar merhaba, ben Buğra 33.
Bak inkar da etmiyor adam.
Evet. Ne yapalım abi, gerçekler bunlar yani.
Yani inkar da etmiyor.
Şimdi yalan söyleyemem. Ya özellikle sarışın aşığıyım, bu bir gerçek. TikTok'ta hashtag sarışın aşığı diye aratırsanız görebilirsiniz. 1 milyondan fazla izlenmemiz var şu an. Ben kurucusuyum bizzat. Çete gibi bir şey olduk şu an. Bütün arkadaşlarımız sarışın aşığı oldu. Yani saçlarınızı sarıya boyamamanızı öneriyoruz artık. Çünkü başınıza kötü şeyler gelebilir. Bakalım sabıka kaydımız doldu dolacak. Yok.
Ya ben gidiyorum buradan ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
When I think of all the stupid things I've done to mess this up, I fall apart. And I think about the ways you showed me love. I shake my head, it breaks my heart. I found myself in the shadows. I stuck myself in this hole. I threw myself into battle. I made this bed on my own. Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on my own. Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on my own. Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on my own. Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on my own. I made this bed on my own. Bed on my own. Bed on my own. I made this bed on my own.
Bugün sahaya atlayacağız arkadaşlar. <laughs> Piste atlayacağız ve arabaların üstüne doğru koşacağız. Çok riskli olacak. Bu videoya 500 bin like gelmesini istiyorum o yüzden. Hazırsanız videoya geçelim. Evet. Küçük şakalar. Daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Pistler böyle durduğu yerde tabii ki kirleniyor, tozlanıyor. Bir, onun temizlenmesi. İki, üst üste araçlar aşağı yukarı yarış çizgisi, herkes aşağı yukarı aynı yerden döndüğü için oradaki zemine bir böyle lastik kauçuklarının birikmesiyle böyle yapış yapış bir hale geliyor. Biz buna grip diyoruz. Ve grip oldukça da pist daha çok tutuyor. Virajları daha hızlı dönebiliyorsunuz. Şu anda bu pistte 2 aydır, 2,5 aydır falan yarış olmadığı için bu pist bir, hem çok kirli, iki, grip hiç yok. O yüzden şu anda normalde aldığımız sürelerin 2 saniye falan yavaşındayız. Herkes için geçerli bu. Bak bak benim çekim ekibine bak. Ulan bu adam kendini çek. Bak bu adam güneşin altında çekim yapıyor güya. Döndür şimdi. Bunlar da çekim ekibi. Bak fanı önlerine kurmuşlar arkadaşlar. Oh kebap. Ulan bu adamın ne suçu var lan? Bu adam 40 derece güneşin altında, kanter içinde orada video çekiyor. Hiç mi utanmıyorsunuz be? Yazık yazık.
Ayıp abi, ayıp.
Yazık. Almış bir tane drone, takıyor gözlüğü, oturduğu yerden uçuruyor. Sonra abi çekim bilmem ne, ben çekim yaptım. Öyle çekimi herkes yapar. Eskiden abicim zaten çekim şöyle bak. Eskiden adamlar böyle kamerayı sırtında taşıyormuş. Sen burada oturuyorsun fanın önünde, drone'la uçuyorsun, çekim yaptım diyorsun abi.
Olacak iş değil arkadaşlar. Her beğeni ya bir yazıklar olsun. Ne oldu Ökmen? Boş yapıyoruz. <laughs> Evet Ökmen. Bu yarışta da kaçacak mısın bir yerlerim ağrıyor diye?
Bu yarışta hayatta kaçmam. Bu yarışta hayatta kaçmam.
Çok hastayım diye kaçacak mısın? Baktın olmuyor.
Hayır.
Wow.
Kaçmayacağım bu sefer.
Tamam.
Yarışacağım. Seninle geçeceğim.
O biraz zor. Evet, haterımla yüzleştim videosu da. Gel bakayım.
Gel hele gel.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Ateş benim haterım. İnkar etse de gizli kapılar ardında genelde arkamdan atıp tutar. Eğer bu videoya 350 like gelirse teşekkür ederim. Bak hater işte abi. Bozacak, illa araya girecek. Evet, bir daha söylüyorum. Bu videoya 350 <laughs> kestik.
Abi beni salar mısın ya?
Arkadaşlar bu videoya 350 like gelirse haterımla yüzleştim videosu Ateş'le karşılıklı yüzleşeceğiz. Birbirimize birer rap şarkı yapacağız. Diss içerikli. Bu şekilde bir kazanan belirlenecek. Bu husumet de bitecek.
Evet.
Evet, Ateş de onayladı arkadaşlar. Ökmen güneşleniyor.
Bet on my own, bet on my own, bet on my own. I made this bed on my own, bet on my own, bet on my own. I made this bed on my own, bet on my own, bet on my own. I made this bed on my own, bet on my own, bet on my own. I made this bed on my own.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Güzel bir antrenman günüydü. Güzel de bir video olmuştur umarım sizin için. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bol bol şöyle paylaşın arkadaşlarınızla falan. Ve diğer videolarımıza da göz atın hazır kanalımıza gelmişken. Bir sonraki videomuz İzmit'teki yarış olacak. Türkiye Karting Şampiyonası 3. ayak. O videoyu da izleyebilmek için abone olabilirsiniz. Bildirimleri falan açabilirsiniz. Şimdilik bu kadar bu videodan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.